Merhaba sevgili çocuklar, hepiniz sihirli sınıfıma hoş geldiniz. Mini mini birlerim, sizlerle okuma yazma serüvenimiz devam ediyor. Birinci grup seslerimizi tamamlamıştık. Artık cümle okuyabiliyorduk. Şimdi ikinci grup seslerimize başlayacağız. İkinci grup seslerimizden O sesiyle başlayacağız. Hep birlikte O sesimizi işleyelim. Küçük O sesimiz nasıl yazılıyormuş? Hep beraber izleyelim sevgili öğrenciler. Evet. Yuvarlak çiziyoruz. Sadece evimizin orta katında. Tekrar bakalım mı? Tekrar bakalım. Sadece bir yuvarlak evimizin orta katında. Merdiven katına inmiyoruz. Çatı katına çıkmıyoruz. Yazdık mı O seslerini? Bakalım büyük O sesimiz nasıl yazılıyormuş? Çok kolay bir yazılışı var. Beraber izliyoruz. Çatı katı ve orta katta bir yuvarlak çizdik. Tamamladık. Tekrar bakalım. Çatı katı ve orta katta bir yuvarlak çizdik ve tamamladık sevgili öğrenciler. Şimdi sevgili öğrencilerim, küçük O'yu ve büyük O'yu şöyle bir göstermek istiyorum. Küçük O sesi, çatı katı ve merdiven katı dediğimiz meselemiz şöyleydi, hatırlayalım. Küçük O sesimiz orta katımızda yazılıyordu. Hop tek hamlede. Hop tek hamlede, tek hamlede. Ne yapmıyoruz? Çatı katına çıkmıyoruz. Ne yapmıyoruz? Çatı katının da üstüne çıkmıyoruz küçük O yazarken. Bunlar yanlış gösterimler. Sadece evimizin orta katında bir yuvarlak çiziyoruz. Yuvarlak çiziyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi büyük O sesimizi bir göstermek istiyorum. Büyük O sesimizde tek hamlede sola doğru, sol yazı yazmadığımız elimize doğru tek hamlede çatı katımızı mutlaka çıkıyoruz. Zaten çatı katımızdan başlıyoruz ve orta katımızda bitiriyoruz. Merdiven katına inmek yok. Büyük O sesini şöyle çatı katından başladık, sola doğru döndük. Yuvarlak çizdik. Başladık çatı katından sola doğru döndük ve yuvarlağımızı çizdik. Yani merdiven katına inmediğimiz, çatı katına çıkmadığımız ve minnacık da yapmadığımız bir büyük O sesimiz var. Şunlar bizim yanlış gösterimlerimiz. Bunları çarpılıyoruz. Büyük O böyle bir şey değildir. Devam edelim etkinliklerimize. Evet, O sesimizin diğer seslerimizle birleşiminde nasıl heceler oluşuyor bakalım. Hızlıca ok yönünde diyorduk her zaman. Başladık. On, on, on. Harikayız. Hızlıca ok yönünde. Ot, ot, ot. Diğer derslerimizde gördüğümüz seslerle birleştiriyoruz. Ol, ol, ol. No, no, no. Lo, Lo. Hızlıca çarptırdım. Ve son hecemiz to. T, to. Hecemizi de gördüğümüze göre diğer sayfamıza geçelim. Bakalım neler varmış. Kelimelerimizi biraz okuyalım. Birinci hecemizi okuyorduk, cebimize koyuyorduk, hatırlayalım. Buyurun başlayalım. Şurada iki tane örnek vermiş. O, nat, nat. Nat'ı nasıl okuduk? O'yu cebimize koyduk. İlk önce iki, iki sesimizle başladık. Na, nat, nat, onat. Cebimizden çıkartıp okuduk. Burada ne var? O koyduk cebe. T, tel. Gördüklerimi sırayla ağzımdan çıkartıyorum. Tel, otel, otel. Şimdi diğer kelimemizdeyiz. A, lo. Gördüğüm sesleri hemen ağzımdan çıkartıyorum. A, lo. Harika. Ya okuduk. Ol, ta, ol, ta. Birleştiriyoruz. Olta ve hızlı okuyoruz. Olta. Harika. Son bir kelimemiz var burada. Beraber bakalım. Ağzımızdan çıkartıyoruz gördüklerimizi. No, no, ta, nota, nota. Sevgili öğrencilerim, bunu da yaptık. Mini mini birlerim. Kelimelerimizi okuduğumuza göre hadi gelin cümle okuyalım birazcık. Anlamlı cümleleri okuyabilecek durumdayız. Buyurun. O, nat, o, nat, onat, on, on, lale, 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 onat, on, lale, al. Evet, burada bir tane notumuz var. Tatlı birleri, tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Ne demek tamamlanmış cümle? Ne demek tamamlanmış cümle? Onat on. Tamamlanmış mı sizce? Onat on ne? Onat on lale al. Evet, tamamlandı. Bunun sonuna ne koyuyormuşuz? Nokta koyuyormuşuz. Ta, Talat. Önce iki tane sesimi okudum ve üçüncüye çarptırdım. Talat. Ona. Ona. Ot. Ot. Al. Tamamlanmış bir cümle mi? Hemen bakalım. Talat ona desem. Talat ona desem ve burada dursam. Talat ona ne? Ne yap? Tamamlanmamış bir cümle. Nokta koyabilir miyim sonuna? Hayır, koyamam. Talat ona ot desem yine tamamlanmamış bir cümle. Talat ona ot. Olmadı. Talat ona ot al. Ne demek istediğini anladık. Tamamlandı. O zaman cümlenin sonuna nokta koyabilirsiniz diyor. Hadi şu cümlemizi okuyalım. Lale. Hızlı okuduk. Lale. Ata. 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 Ot. At. Tamamlanmış bir cümle. Mini mini birleri. O yüzden bunun sonuna noktamızı koyduk. Ela. Ela. Otele. Otele. İn. Ela, otele, in. Tamamlanmış bir cümle. Artık algılayabiliyorum. Ve sonuna noktamı koyabiliyorum. Devam ettim. Yavru kuşlarım, minik minik birlerim. Şimdi sizlerle bir bulmaca çözeceğiz beraber. Öğrendiğimiz sesleri bulmacada yerine yazmaya çalışacağız. Hem bir dikte çalışması, minnacık bir dikte çalışması yapacağız. Hem de oyunumuzu oynamış olacağız. Nedir bu? Atlet. Mesela birinci resimde gördüğüm resmi hemen aşağıya yazmaya çalışıyorum. Atlet. Ağzımdan çıkanı aşağıya yazıyorum. Ağzımdan çıkanı aşağıya yerleştiriyorum. Hadi buyurun yazalım. At. Let. Yaşasın. Kutucuklar da yetti benim yazdığım harflere. O yüzden ikincisine geçiyorum. İkincisi ne diyor? Olta resmi görüyorum değil mi? Hemen olta yazmak istiyorum. Olta yazdım ve kutucuklarım yine yetti. Harika. yedi, elli. elli sayısını biliyoruz değil mi sevgili öğrencilerim? elli, on, yirmi, otuz, kırk, elli. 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 sekiz neymiş? Lale. La, L. Ve dokuz. Bulmacamın sonuna geliyorum. Evet, dokuzumuz burada. El. El. Bulmacamı tamamladım mı? Tamamladım. Harikasınız mini mini birlerim. Sizlerle beraber şimdi metin okuyalım. Metnimizi biraz dikte çalışmasıyla birkaç cümlesini yazalım ve o sesimizle vedalaşalım. Onu da uçuralım artık. Hadi buyurun başlayalım. Metnimizi başta okuyalım. Sonra okuduklarımızı yazalım. Benim söylediğim kelimeleri yazalım. Evet sevgili öğrencilerim, evet mini mini birlerim, sizlerle beraber metnimizi okuyacağız. O sesini barındıran, içinde bol bol O sesi olan bir metin okuyalım. Sonra bazı kelimelerini yazıp dikte çalışması yapalım ve O sesimizle vedalaşalım dedik. Hadi buyurun okuyalım. O, nat. Birleştireceğiz. Onat. Onat. Bu metnimizin ana karakteri Onat'mış, belli oldu. Buyurun başlayalım. Onat, onat, alana, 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 in, onat, alana in. Okuduk mu? Okuduk. Sonuna noktasını koymuş mu? Koymuş. Çok süper. Hadi ikinci cümlemizi okuduk. Ton, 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 ton. Devam ettik. Ni, ne, ne. Ni, ne, ne. Ton, ton, ni, ne, ne. Evet. On. Lale. Al. Ton, ton, ni, ne, ne. On lale al. Okuduklarımı hızlandırıyorum, ağzımdan çıkanları. Hadi buyurun, bu metin böyle devam ediyor. Böyle pıtır pıtır. Bence beş kere on kere bu metni mutlaka okumalısınız sevgili öğrencilerim. Böyle yavaş yavaş gözümle gördüğümü ağzımdan çıkartıyorum. Kulağım, ağzım ve gözüm birbiriyle paralel bir şekilde çalışıyor sevgili öğrenciler. Şimdi buradan başlığımı ve birkaç tane kelimeyi seçeceğim. Beraber dikte çalışması yapacağız. Dikte çalışması nasıl yapılır bir göstereceğim size. Başlığımız nasıl yazılıyor? Büyük harfle yazılıyor. O yüzden çatı katına mutlaka çıkıyoruz. Mesela O sesi nasıl yazılırdı? Çatı katına çıkarak yazılırdı. O. Yukarıdan aşağı indim. Na, na, a, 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 a. T. Onat. Ne yaptım? Ağzımdan çıkanları yavaş yavaş kağıdıma döktüm. Devam ettim. Onat, alana in. Onat. Şimdi büyük harfle başlayacağım. Küçük harfle devam edeceğim. Çatı katı ve orta katta bir O sesi yazdım. Büyük O sesi. O. Şimdi küçük N sesi sadece orta katta yazılıyordu. Na, A, A, T.
Onat. Alana. Sadece orta kattayım. L sesi çatı katına çıkıyor. Unutmuyorum. A, La, Na, A, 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 Na, A, A, A. Sonunda da A sesim vardı. Onu da hemen görmüş ve yazmış oldum. Onat alana. Evet. İn. Nokta. Onat alana in. Nokta. Noktayı da hemen son sesimin yanına iliştirdim. İkinci cümleden sadece tontonu yazacağım. Ton ton. Hadi yazalım beraber. Çatı katı ve orta katta bir t sesi yazdım. To, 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 ton, ton. Sevgili öğrenciler, dikte çalışmalarımızda yaptığımıza göre lütfen bu metnimizi de bol bol okuyup sonra annemizden, ablamızdan, abimizden, babamızdan yardım alalım. Onlar bize yavaş yavaş okusun. Biz de olabildiğince tane tane harf atlamadan yazmaya çalışalım. Bu dersimizin sonuna geldik. O sesimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde, bir dahaki sesimizde görüşmek üzere. Sevgiler.